Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün iki bin yirmi dört yılı bütün burçlara bakım yapacağım. Tabii ki sırayla gitmeyeceğim. İlk önce balık burcundan başlayacağım. Yükseleniniz balıksa beni dinleyebilirsiniz. Kendi burcunuz balıksa beni dinleyebilirsiniz. Ee, tabii ki çok değer verdiğiniz bir insan da balık burcu olabilir. O şekilde de dinleyebilirsiniz. iki bin yirmi dört yılı bize neler getirecek, bizden neler götürecek gibi gelecekle alakalı güzel bir bakım yapacağım. Ee, şöyle göstereyim, fincanımı kapattım zaten. Kolektife niyet alarak kapattım. Sizin adınıza kapattım. Ee, sizin dilekleriniz ve niyetleriniz niyetlerim olsun olarak kapattım. Tüm genel konulara bakacağım. Aşk, iş, sağlık, tüm konuları baz almaya çalışacağım. Ee, yüzüm açık olarak çektim arkadaşlar. Özledim çünkü sizleri. Ee, eminim sizler de beni özlemişsinizdir. Yeni gelen arkadaşlarımız da tabii ki oldu. Onlar da kanalıma hoş geldi. Ayrı bir şekilde söylemek istiyorum. Evet, çok fazla lafı uzatmak istemiyorum açıkçası. Ee, sizler dileklerinizde bulunun. Ben fincanımı açacağım. Alma verme dengelerimizi koruyabilmek için tabii ki e, videoyu beğenmeniz ve abone olmanız yeterli olacaktır. Evet, bakalım. Alın ve kabul edin sevgili balık burcu arkadaşlarım, balık burcu yükseleni olan tüm arkadaşlarım da dahildir. iki bin yirmi dört yılı sizlere neler getirecekmiş hepsine teker teker bakacağım. Evet, şöyle göstereyim. Öncelikle fincanı bir görün. Ee, biraz böyle üzerinizde göz olduğunu görebildim. Zaten en dipte gözüküyor gördüğünüz üzere. Şöyle yakından göstereyim ben size. Bakın. Evet arkadaşlar, bakımlarım kolektife niyet alınarak bakılmaktadır. E, zamansız zamanların falıdır. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zamanı baz alın lütfen. E, bireysel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarım da olursa açıklama bölümünde telefon numaramı bıraktım. WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz benimle. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma da bakım yapabilmekteyim. Evet, bana doğru odaklanın arkadaşlar. E, şimdi öncelikle hanenizin içerisinde dediğim gibi bir göz gördüm ama bu göz e, geçecek olan bir göz. Yani sizin hayatınızda daimi bir şekilde kalacak bir göz değil kesinlikle. Aksine e, o göz gittikten sonra bolluk ve bereket görebiliyorum açıkçası. Rahatlama görebiliyorum. İkili vadeler öncesinde bir gözyaşı yapmışsınız. Ve bu gözyaşı aslında sizin e, maddiyat evet var ama maneviyatla alakalı olan gözyaşlarınız. Bu aralar e, çok fazla böyle içinize kapanmış olabilirsiniz. Bu aralar biraz böyle e, imkansızlığı yaşıyor olabilirsiniz.
Aynı şekilde karşı tarafta, yani aklınızda bulunan e, ex partneriniz varsa eşiniz, nişanlınız, hayatınızda bulunan kişi, aynı şekilde ikiniz de duygusal bir zaman geçiriyor olabilirsiniz. Her şeyden böyle e, her şey üzerine alınabilen, hani derler ya böyle rutubetten nem kapabilen bir potansiyel. Aynen o şekilde. E, şu anda balık burcu arkadaşlarımıza gözünün üstünde kaşın var diyemeyiz. Neden? Çünkü alınabilirler, e, sıkıntı çıkartabilirler. O yüzden e, bu aralar biraz böyle sinirli, öfkeli ve içinize kapanık bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Rüyalarınızın karma karışık olduğunu görebildim. E, rüyalarınız karışık olduğu gibi de aklınız ve kafanız da aşırı derecede çok karışmış. E, ve bu kafa karışıklığının da asıl sebebi e, baktığımda biraz böyle sanki bir şeyleri çözümleyememişsiniz. Bir şeylerin e, neticelendirememişsiniz. Yani çözümlenmemiş ve askıya alınmış bazı sıkıntıların olduğunu görebildim ben. Hanenin içerisinde ya da hanenin dışarısında. Sıkıntılar var ama çözüme bir, sür, bir türlü kavuşturamamışsınız. Uzun süredir soru işareti yaptığınız bir konuyla alakalı. Şimdi burada e, önünüzde eğilmiş olan bir insan var. Ve bu insan önünüzde eğilirken de kendi gururlarını ayaklar altına alabilecek, inadını bir kenarıya çekebilecek bir potansiyelde. Aynı zamanda da hayatındaki o engeli tamamen kaldırmış olarak görebiliyorum. Yani hayatında bir engel var ve bu engel yüzünden bir tartışma çıkmış olabilir, bir ayrılık yaşanmış olabilir. E, bu yüzden de gitmeyi tercih etmiş çünkü çözüm odaklı olan bir insan değil bu. E, yarı yolda bırakabilecek bir yapıya sahip ve bu yüzden de ben bu insanın kolay yolu seçtiğini ve gittiğini görebilmekteyim. Geri dönüşü olacak mı? Bu insanın geri dönüşü olacak. Şu anda imkansız düşünüyor olabilir, engel bile koymuş olabilir, e, iletişim olmasın diye. Ama ben bu insanın geri dönüş yapacağından yana da eminim. Biraz sabredin ve bekleyin. Bu insanın pişmanlığını net bir şekilde görebilirsiniz. E, şu aralar çok narsist ve ketum olduğunu da söylemek istiyorum aynı zamanda. Devam ettiğimde e, sağlık olarak baktığımda e, sağlıkta biraz böyle kemik ağrısı görebildim. Kemik ağrısını hissedebildim daha doğrusu. Sindirim sistemi, kemik ağrısı ve bağışıklık sisteminize lütfen dikkat ediniz. E, aynı şekilde ciğerlerle alakalı bir sorun yaşayabilirsiniz. Yani ciğerler dediğim bir öksürük olabilirsiniz, e, bir faranjit olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bunlara çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, tabii ki geçecek, geçici bir dönem, kalıcı bir dönem değil bu. Kalıcı bir rahatsızlık ya da sizi etkileyecek olan bir sorun değil kesinlikle. Biraz sabredin ve bekleyin, zaten geçecek, emin olabilirsiniz. Evladınız çok fazla kafaya takmışsınız. Evladınızdan uzak olduğunuzu ya da evlatla alakalı bir sorun, bir sıkıntının olduğunu görebiliyorum burada. Ee, kendisi biraz böyle başına buyruk yaşamayı seven ya da umursamaz bir yapıda olan, size hem maddi hem manevi çöküşler yaşatan bir insan. Fakat e, bu maddi ve manevi çöküşler artık geçecek, o da akıllanacak ve uslanacak. Bir zaman dilimi gelmiş ki dönüm noktasından geçmiş. E, o dönüm noktası da aslında sizin e, evladınızın bir yerden sonra yeni bir sayfa açmasıyla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Düzelecek iş hayatı, kariyer noktası, evliliği, neyse sıkıntı o geçecek, merak etmeyin lütfen. Ee, biraz böyle gitmeyi denemişsiniz. Yani bu sıkıntılardan artık gitmeyi, e, haneyi bırakıp her şeyi yok edip e, ben çekeyim gideyim, kim ne yapıyorsa yapsın e, demişsiniz ama daha sonradan e, baktığımda gönlünüz el vermemiş tabii ki. E, biraz oturup böyle sağlıklı karar verebilmek için, için düşünceler yapıyorsunuz kendi kendinize. Merak etmeyin, düzelecek. Tüm sıkıntı ve sorunlarınızın ayak altında olduğunu görebiliyorum. Özellikle iki bin yirmi dört yılında balık burcu olan arkadaşlarım eril ve dişil, yani tümünüz için söylüyorum. Ee, bir işle alakalı, bir bereketle alakalı güzel bir hamle görünüyor. Köklü bir değişim, yeniden doğuş ve bereket görünüyor burada. iki bin yirmi dört yılında o kadar dön-, e, güzel dönecek olan bir kader çarkı var ki burada. Ve bu kader çarkının aslında sizin, e, tam yani kaderinizde var olan o rızkı, o bereketi tam tamına kendinize doğru çekebilmeniz net bir şekilde görünüyor. Şanslı bir döneme geçiş yapıyorsunuz artık. iki bin yirmi dört yılı ocağın üçüncü haftasından sonra artık tamam. Size karada ölüm yok. Yani balık burcu arkadaşlarım çok çok ferahlayacaksınız. Ve bir yurt dışı ya da yurt dışındaysanız Türkiye'ye geri dönüş, bir il değiştirmesi, ilçe değiştirmesi, işte bir köye tayin olmak, bir yer değişimi var burada, bir mevki değişimi var burada. Öyle bir şey varsa alın ve kabul edin arkadaşlar. Ben şu anda fal bakarken muhtemelen esneyen, hani böyle derler ya ağzım yırtıldı esnemekten diye, esneyen arkadaşlarım olabilir. Çünkü üzerinizde aşırı derecede çok ağırlık var. Aşırı derecede bir ağırlık var.
Ve bu ağırlık en yakınınızdan gelen bir ağırlık. Evet, dilek tutun arkadaşlar. Canlarım, dilek tutun. Uzun zamandır e, sizlerle ilgilenemedim. Çok yoğundum. E, ben de tek başıma koşturmaya çalışıyorum. Hayat zor. Ne yazık ki. Şöyle göstereyim. Evet, tertemiz bir şekilde. Bu arada benim küçük kızımın sesi gelebilir. Ee, küçük olduğu için ne yazık ki çok fazla dinlemiyor beni. Ee, daha üç yaşında. İçeriden böyle koca koca sesler gelebilir, onun sesi. Artık e, rahatsız olduysanız arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Evet, bir insan var burada. Bir pişmanlık söz konusu. Şöyle göstermek istedim. Şöyle bakın. Evet, bir pişmanlık söz konusu ve bu pişmanlık aslında pire için yorgan yaktığını gösteriyor bana. Ee, pire için yorgan yakmış ama bu pire için yorgan yaktığından dolayı bir pişmanlık yaşayacak ve bir af dileyecek. Af dilemese bile bir helallik isteyecek ve ben bu helalliği sizin verip vermemeniz tarafında biraz böyle bir gittim geldim açıkçası. Ee, çeşme akıyor, tertemiz bir çeşme var. Bereket çeşmesidir bu, temiz bir çeşme. Ferah gireceksiniz Allah nasip kısmet eder ise. Ve arkadaşlar on dört gün sonra, bunu not alabilirsiniz. on dört gün sonra balık burcu arkadaşlarımı çok güzel bir hamle bekliyor. Beklediğiniz, istediğiniz, niyet ettiğiniz ve arzuladığınız ne varsa on dört gün içerisinde bu sizin olabilir arkadaşlar. Biraz sabredin. Ee, zaten sabırlısınız. Temiz bir şekilde devam edeceksiniz yolunuza. Şimdi şöyle e, arkadaşlar, burada benim gördüğüm kadarıyla, tabii ki gaybı Allah bilir. Benim gördüğüm kadarıyla e, kötü bir enerji görebiliyorum arkadaşlar. Kötü bir enerji. Ve bu kötü enerji aslında sizin hanenize yapılmış olan bir kötü enerji olduğunu söylemek istiyorum. Sıkıntılı bir döneme geçiş yaptırmış bu enerji size. Balık etli bir bayan tarafından yapılmış ama düzelecek, merak etmeyin. Yani çok fazla bir etkisi kalmamış açıkçası. Yani çok fazla e, aktifliği yok bunun. Pasif bir duruma geçmeye başlamış. Hanenin içerisini tuz buz etmiş ne yazık ki. E, kötü enerjiyi hissedebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. O kadar hızlı bir şekilde olacak ki siz bile e, şaşıracaksınız. Olmaz dediğiniz ne varsa. İnşallah yakın ve tez bir zaman içerisinde olacak arkadaşlar. Bekleyin, sabredin ve çok güzellikler sizi bulacak diyorum ve ben falımı sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, bakımımı yaptım. Umarım detaylı bir bakım için bireysel olarak gelebilirsiniz. E, açıklama kısmında Telefon numaramı bıraktım. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Aramaları açamıyorum arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum buradan. Ee, ben meşgul attıkça arayanlar oluyor. Ben meşgul attıkça arayanlar oluyor. Arkadaşlar meşgul atmak demek meşgulüm anlamındadır. O yüzden WhatsApp'tan yazarsanız daha güzel bir iletişim kurabiliriz sizinle. Ee, dediklerim, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tabii ki abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Ee, bireyselleri de bekliyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.